Biraz geç baba oldum. Ee, yani kırk sekiz yaşında baba oldum ben. kırk, kırk yedi kırk sekiz yaşlarında baba oldum.
Geç değil ya.
Yani millet otuzlu yaşlarda baba olduğunu düşünürsen benim için sorun değil.
Güzel. Tamam. Her şeyin sırası var herkese göre yani.
Ya ben hazır hissettiğim zaman da e, o duyguyu yaşadım. Şu anda şunu söylüyorum. Yani buna hazır hissettiysem kendimi bunun hakkını vermem lazım. O yüzden de e, kızımla geçirdiğim vakitlerde mümkün olduğu kadar çok keyif almaya, ona keyif vermeye ve onunla vakit geçirmeye çalışıyorum yani.
Tabii. Görelim mi çitlenbiyi? Sanırım onun fotoğrafını getirmişsin.
Evet.
En mutlu deyince.
Evet, onun fotoğrafını attım. Ya bu, evet.
Ada Siena. Aa, ayağını görüyoruz şimdi. Küçük Arda.
Bu benim e, çok çok mutlu olduğum anlardan bir tanesi ve hani hakikaten e, duygulandığım anlardan bir tanesi.
Evet.
Çünkü e, sizden bir can var orada ve küçücük e, hani annesinin eli, benim elim ve <laughs> onun orada bir tane minnoş ayağıyla beraber.
Pıtık ayağı.
Bu benim çok hakikaten e, özel bir andı bu. Öyle onu getirdim sana.
E, Melodi de katıldı programımıza. Çok keyifli program yaptık.
Evet.
Kulaklarını çınlattık. Siena neden? Ada Siena.
Şimdi şöyle, ben açık söyleyeyim, Ada ismi nereden geldi diye bunu ilk defa söylüyorum. Ee, bir gün evde otururken Melodi'ye dedim ki, erkek olursa adı dedim Ata olsun mu? Çünkü Atatürkmen çok güzel bir isim soyad. Yani Atatürkmen e, çok güzel bir isim soyad.
Evet, Atatürkmen çok güzel.
Aa süper dedi, olsun dedi. Ve biz ilk e, işte gittiğimiz zaman filan falan ya erkek olabilir filan dediler. Aa dedim süper, Ata, Ata, okey. Okey kaldık. İkinci ve üçüncü e, kontrollere gittiğimizde bu kız dediler. E, kız olunca şimdi hop bir isim, yani ne isim ne olsun filan. Ben de yani pratik olarak şöyle dedim. Okey yani erkek Ataydı, kız da Ada olsun dedim. Yani güzel, çok net filan.
Evet.
Melodi dedi ki öyle tek isim olmasın o zaman dedi. Çünkü Ada çok olan bir isim ve e, bir, bir, bir tane daha bir ismi olsun filan. Peki dedim. Okey.
Tamam.
Ada benden. Diğer ismi sen düşün. O böyle bir sürü isimler buldu, düşündü filan falan. O olsun, bu olsun bilmem ne. Sonra Siena'ya karar kıldı. Ben de okey dedim. Öyle bir çift isimli.
Kırmızımsı kahverengi anlamına geliyormuş, öyle mi? İtalyan kökenli bir isim.
E, aslında İtalya'da bir şehir ismi Siena ve evet o ve o şehir de aslında biraz daha böyle kahverengi tonlarda vesairede.
Evet, bir de şehir ismi aynen. Hı hı.
Herhalde ona fonetiği de güzel geldi yani kulağına ve eğer e, yani hani benim de bir ön ismim var. Yani Şerif Arda Türkmen'im ben de baktığında.
Şerif mi?
Evet, dedemin, rahmetli büyük dedemin ismi.
Ha.
Bir ismi daha olsun istedik. Siena Ada Türkmen koyduk ismini. E, hatta ben şeyi bilmiyordum. Yani ben çok Ada olsun istedim. Melodi de e, o çok Siena olsun istedi. E, ve ben şeye gittiğim zaman, şimdi bizim zamanımızda, şimdi benim adım Şerif Arda Türkmen. Yani göbek ismi vardı. E, esas ismi.
Tabii. Evet.
Şimdi artık ilk ismi ne yazıyorsan onu telaffuz ediyorlar her yerde. Ben de onu bilmediğim için Siena'yı öne yazdırdım filan. Bir anda sanki onun adı öyleymiş gibi oldu ama e, yani Adoşko diyoruz.
Aa.
Bazen öyle diyoruz filan.
O seçer büyüyünce zaten.
Aynen öyle yani.
Şimdi bugün editörüm bir kitap getirdi. üç yüz altmış beş güne soru. Şöyle bir soru çıktı.
Aslında iki sayfaya da baktım. İkinci soru pek sana uymuyor. Kendinizin yorgunu musunuz? Ben seni hiç yorgun biri olarak tanımlamıyorum zihnimde.
Yo, yorgunum ama yani o, o, onunla kodlamıyorum kendimi.
Evet, sanki...
Yorgunum yani. Çünkü neredeyse on dört on beş yaşından beri aktif olarak çalışıyorum, çabalıyorum, müdahale, mücadele ediyorum.
Evet, bu açıdan bakmamıştım.
E, hayatta bir yol çizmeye çalıştım kendi kendime. Annemin, babamın ve ailemin bana olan destekleri beni e, okutmak, e, bana doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü göstermek ve her zaman da arkamda durmak oldu. Ama maddi olarak hani al oğlum sana bir sermaye öyle böyle demedi. O yüzden de ben A'dan Z'ye hani risk alarak, bazen batarak ama battığımda tekrardan kendi ayaklarımın üstünde çıkar kalkarak ama bunu yaparken de özellikle yani o ticari hayatımda annemden acayip manevi destek alarak, yani onun her zaman benim arkamda ve yanımda olduğumu ve benim verdiğim kararlarda e, hani iyi eleyip, e, ince eleyip sık dokuduğuma kanaat getirmesinin benim için çok önemi var yani. Yani ben öyle bir şey yapıyorum.
Tabii burada babacığın yok olmuş gibi oldu maalesef.
Evet.
Sen üniversitedeyken vefat etti.
Evet, ben ben aynen ya ben işte yirmi üç yaşındaydım.
Biraz erken oldu.
Çok erkendi ve ben üniversitedeydim.
Çok erken gitti.
O hiç de beklemedi.
Allah rahmet eylesin.
O da çok erkendi ya, elli iki yaşındaydı. Ömrü bu kadarmış. Ee, o tabii çok üzücü ve travmatik bir deneyimdi. Çünkü çok erken ve hani böyle süper de beklediğim bir zamanda değildi yani.
Çok.
Hiç konduramadığım bir zamandaydı ama e, ben şuna çok inanıyorum. E, bence ölümle yaşam kardeş.
Bunu söylüyorsun.
Yani
Çok hoşuma gitti bu benim ya.
evet, yani nasıl e, ticarette e, kârla zarar kardeştir. Bir gün kâr edersin, bir gün zarar edersin ama hayat devam eder. E, bence ölümle yaşam kardeş. Bak hepimiz yaşıyoruz şu anda ve hepimiz aslında yaşarken lay lay lom. Ama şunu bilmemiz lazım yani. Hepimiz bir gün öleceğiz. Çevremizdeki sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlar da ölecek. E madem bu bilince, yani bu bilince sahip olduktan sonra da çevrendeki değer verdiğin, önemsediğin insanları kırmak, rencide etmek veya hani yarınlar yokmuşçasına e, onlarla olan ilişkini görmezden gelmek yerine ya bir tık bir topa bas, sakinleş ve şunu unutma. Yani ölüm var bu dünyada. Anlatabiliyor muyum? Ne kadar yaşıyorsan bir gün o kadar da öleceksin ve sen gideceksin. İnsanlar üzülecek senin için, arkandan ağlayacaklar ama hayat bir şekilde devam edecek. Ben bunu erken yaşlarda hani bir şekilde ölümü yaşadığım için çevremden, arkadaşlarımdan, ailemden e, buna bu şekilde bakmaya çalıştım. Tabii ki çok üzüldüm babam öldüğü zaman. Yani yaklaşık iki ay hiç ne yaptığımı bilmez vaziyetteydim ama dedim ki yani sen kendini bırak, annen kendini bıraksın filan.
Olmaz mı tabii, üzülmez mi?
Bırakma abi, kalk ve hayata sarıl çünkü bir şekilde sen kaldın yani. Biz çok çekirdek bir aileyiz. Sen kaldın ve yürüt bir şekilde bir arada tut her şeyi.
O benim için önemli bir öğretiydi. O yüzden hep bunun altını çizerim. Yani benim için ölümle yaşam ortak.
Çok doğru bir saptama açıkçası. Tabii burada şey de var dikkatimi çeken, baban aslında senin ticarete atılmanı ve kendi işini kurmanı da çok isteyen bir ebeveyn değilmiş.
Hiç. Ben üniversiteye girdiğim zaman, ya çok ilginç bak mesela bunların hiçbir mantığı yok. Üniversiteye girdim. Yanıma bir arkadaş oturdu böyle merhaba merhaba aynı. Yani sınıftayız işte.
Tamam.
Sonra arkadaş olduk. Baktım ki o da böyle şey, ya o hatta benden daha, o da benden daha böyle girdili çıktılı filan falan.
Müteşebbis. Heyecanlı.
İşte böyle üniversitelerde tur yapıyorlar. Bizim büyük jenerasyonumuz yani bin dokuz yüz yetmiş doğumlu jenerasyon tur yapıyor.
Tamam.
Ee, dediler ki ya işte tur var, satın matın, aldık attık.
Tur dediğin bu üniversite öğrencilerini toplarsın da hafta sonları ara tatil bir yerlere gidersin, öyle bir şey.
Evet aynen öyle. Aynen öyle. Bunların en ama böyle ilkel zamanları, hani böyle işte belediyeden otobüs alırsın ama acenta belgesine ihtiyaç yoktur filan böyle o şekilde.
Tabii tabii vardı. Benim üniversitede de vardı. Tabii. Tabii.
Sonra baktım ki abi cebime üç beş kuruş para giriyor ve ben bu parayla dışarıda bir yere yemeğe gidiyorum, ailemden harçlık almıyorum filan. Bu hoşuma gitti. Bunu geliştirelim dedik. Geliştirmeye başladık. Yaptık ettik. E, babam bu, bu dönemlere şahit oldu benim. Ama şöyle de bir gerçek var tabii. O hiç hayatı boyunca ticaret yapmamış, hep profesyonel çalışmış, ticaret yapmak istediği zamanlarda da gümbür diye batmış bir insan olduğu için o şey derdi hani aman oğlum biz, biz yani bizim kodumuzda bu yok, biz böyle gidelim falan falan.
Kıyamam.
Ben de derdim ki yok ya ne münasebet, aksine ya benim içimde alevler uçuşuyor yani ben, ben taşı sıksam suyunu çıkarırım falan diyordum.
Helal olsun.
Babamın o dönemlerde bunları uzaktan da olsa gördüğünü, benim bir şeyleri başardığımı gördüğünü ve bundan çok mutlu olduğunu söylüyordu arkadaşları vefatından sonra. Çünkü hani hep insan şey der ya, şimdi sen de öyle değil misin? Ya evladın seni geçsin istiyorsun her mana.
Evet, sen o zinciri kırmışsın, baban da bunu görmüş.
Aynen öyle. Ve bana da artık bunu gördükten sonra evin içinde daha çok saygı göstermeye başladı. Yani kararlarıma, ona olan müdahalelerime, hayır baba bunu böyle yapmayalım falan dediğimizde ha tamam falan diyordu ve her işte bir hayır vardır. Kısmet tabii bu. E, ben e, babamı kaybettiğim e, günün gecesinde e, Bursa'ya, Uludağ'a gitmiştim bir kontrat imzalamaya, bir dükkanın devri için.
A!
Falan böyle hani yirmi üç yaşındayım ama manyak manyak işler peşinde koşuyoruz böyle. Gece bar işleteceğiz, imzalamaya gitmişiz.
Tam delikanlı ya, çok iyi.
Tabii babama da söylemişim yani böyle böyle bir şey yapmaya gidiyoruz. Peki oğlum filan demiş yani adamcağız, bir şey de dememiş. Ama işte onun sabahında böyle beklenmedik bir haber aldık ama imzaladık ve hani ilk bir iki ay içinde İstanbul'daki o e, ailevi işleri topladıktan sonra tekrar gidip o işin başında durup o işten de bir şekilde alnımızın akıyla çıktık.
Ha.
Babam eğer yaşasaydı, e, çünkü kariyer olarak o da emekliliğini, emekli olmuştu e, bu o, otel hayatından. Çok güzel bir restoran açmak istiyordu. Çünkü yani yeme, yeme içme sektörünün şeydi.
Evet, güzel olurmuş ikiniz.
Bana dedi ki böyle bir şey yapsam benimle olur musun? Ben dedim ki tabii. Büyük bir zevkle.
Tabii ki, tabii ki.
Sonra ömrünün son dönemlerindeki öyle olduğunu bilmiyorduk. Böyle üç dört tane farklı restorana gittik. Bana dedi ki bak bunun busu güzel ama böyle peçetelik konmaz filan dedi. Bu, bu şekilde. Öbür tarafa gittik. Bunu böyle yapıyorlar ama bak garsonların kıyafeti filan falan. Ben de böyle dinliyordum.
Resmen sana öğretmiş.
Evet yani İşte diyorum ya bak bunu bilemiyorsun.
Evet.
Yani hep bir fırsat maliyeti var hayatta.
Evet. Evet.
Babam yaşasaydı ve ben onunla böyle bir yola girseydim belki e, yetenek veya böyle e, özgüven olarak bu kadar gelişemeyebilirdim. Çünkü orada bir dağ var.
Tabii.
Ama diğer taraftan belki çok daha hızlı bir yol yürüyüp başka şeyler kazanabilirdim. Ama bu kadar olgunlaşamayabilirdim. Bunları hiç bilmiyorsun. Sorguladıkça da insan içinden çıkamıyor. O yüzden sorgulamadan hep diyorum ki ölümle yaşam ortak. Bizim yani babamla olan yirmi üç yıllık e, beraber olan yolculuğumuzdaki yürüdüğümüz yol o zamana kadarmış kısmet. Ondan sonra o benim gönlümde, kalbimde bir yerde devam ediyor.
Ve yaptığın her şeyde.
Evet.
Demin Duygu kulağıma çok güzel bir şey söyledi. Yani annen baban belki sana al bu parayı işlet ya da bununla başla hayatına demedi ama karakterleriyle ve yaşam biçimleriyle çok büyük bir miras bırakmış ve sana çok güzel bir maya bırakmış her şeyi yapabilmen için.
Evet. Annem babam bana ne dedi biliyor musun? Çok ilginç bak. Böyle demediler ama ne dediler? İşte bak bu hep motivasyon aslında.
Tabii.
Birimiz Avusturya Lisesi mezunuyuz. Birimiz Alman Lisesi mezunuyuz. İkimiz de birimiz Sarıyer'de oturuyorduk, birimiz Büyükdere'de oturuyorduk. Biz hayatımız boyunca okula otobüsle gittik geldik. Şimdi sen Büyükdere'de oturuyorsun. Sen benim Fransız Lisesi'ni kazandın ve Karaköy'de. Yani aynı yere gidiyoruz aslında baktığın zaman.
Evet, aynı yol.
Onlar Alman ekolü okumuşlar. Ben Fransız okumuşum. Okuyacağım. Servise yazdırdılar beni. Ben üç ay servisle gittim okula. Sonra şöyle bir şeyle geldiler bana. Dediler ki biz seni servisten alalım. Sen de bizim gittiğimiz gibi otobüsle git gel okula.
Tamam.
Ama servise vereceğimiz parayı da sana harçlık olarak verelim. Dedim ki aa ne güzel. Tamam. Ben de bu harçlığı biriktiririm. Belki yaza kendime bilgisayar alırım. on üç yaşındayım bunu dediğimde.
Ne diyorsun?
Aynen öyle. Ve okey dedim buna. İlk gün otobüsü kaçırdım. Annem acayip kızdı filan falan. Ertesi gün otobüs durağına geleceğim, sen de bekleyeceğim dedi. Hayır anne dedim, bir sürü orada çocuklar var, ben tek başıma yaparım filan falan. Sonra okula otobüsle gidip gelmeye başladım. yirmi beş E Eminönü. Fakat baktım ki işte bak çocuk böyle öğreniyor. İnsan da böyle öğreniyor.
Haklısın ya.
Abi bir saat sürüyor yol, tamam mı? Bir saat on dakika sürüyor. Bütün sahilden gidiyor otobüs o dönem.
Tamam.
Ya dedim ki bunun bir kısa yolu yok mu? Çünkü saat altıda kalkıyorum. altı buçukta evden çıkıyorum. yedi küsür sekize doğru okula geliyorum. Bir saatim yolda geçiyor her gün. Aa var, minibüs var. Beşiktaş'a kadar minibüs var. Beşiktaş'tan da otobüs var. Yollar bomboş o saatte. İkisinin toplamı kırk dakika sürüyor. Ya dedim ki ben aşağı yukarı yarım saat tasarruf ediyorum.
Tamam.
Yarım saat daha çok uyuyabilirim yani.
Tamam.
Ve böyle bir çözüm geliştirdim kendime. Böyle gitme. Yani böyle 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 derken işte en son şeye kadar geldim yani. Beşiktaş'tan otostop çekip oradan gel. Bir gün Beyoğlu'ndan çık yürüyerek Beyoğlu'nda yürü, minibüse bin eve gel. Bir gün Beşiktaş'tan minibüs, bir gün otobüsle gel. Ne istiyorsan yap. Yani e, çözüm üretmeyi öğrendim orada. Aslına bakarsan o küçücük havuç bana koydukları bir, bir çözüm üretmeyi öğretti. Ve sana yemin ediyorum şu anda iki yaşında olmasına rağmen e, adaya da bunu yapmaya çalışıyoruz biz anne baba olarak. Yani Koltuğa mı tırmanmaya çalışıyor? Tırman diyorum.
Evet, evet.
Tırman. Ben seni itmeyeyim. Tırman sen. Sen mücadeleni yap, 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 yap.
Düş, kalk, tabii.
Yani çıkamıyorsan bir destek veririm sana. Ama hani çocuk onu yapamıyor, kavanoz açmaya çalışıyor. Ay dur açayım. Asla. Hepsini kendin yap, öğren. Ee, tabii ki bizim çocukluğumuzun dönemiyle şimdiki dönem arasında
Tabii, yani minibüse, otobüse biraz zor gönderirsin.
zor değil mi?
Yani bilemedim ya, emin de olamıyorum.
Bayağı geceyle gündüz kadar bir fark var. Ha, belki on iki yaşında göndermezsin de on beş on altı yaşında metroya bindirirsin gibi veya
Evet, on iki değil. Evet, yani dediğin şey çok kıymetli. Eee, Doğan Hoca, Doğan Cüceloğlu Allah rahmet eylesin, bana en büyük öğretilerinden biriydi.
Amin.
Amerika'da okumaya gittiğinde bir arkadaşının çocuğuna destek olmuş kanepeye çıkarken. Arkadaşı Doğan Hoca'ya çok kızmış. Sen ne yaptın benim çocuğuma diye. O da demiş ki yardım ettim koltuğa. Sen şu an ona keşfetmeyi engelledin.
Evet.
Güçlenmesini engelledin, öğrenmesini engelledin. Bunun adı iyilik değil, bunun adı kötülük demiş.
Evet, kesinlikle.
Hiç denemesine izin vermedin, yardım ettin ve bunun adı iyilik değil. O kadar mahcup olmuş ki bir daha da hiç karışmamış gerçekten.
İ-
Tam da dediğin yerden.
Ya ben de böyle düşünüyorum. Şanslıyım ki Melodi de aslında buna çok yakın bir yerden aynı şekilde düşünüyor.
Evet.
Kendi annelerimize, işte dedesine vesairesine, kendi ailemizin içindeki insanlara da aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani biz onun yanında duralım, o bir şeyleri yapmaya çalışsın.
Evet.
Çünkü biz böyle geliştik. Ya ben böyle geliştim. Çözüm üretmeyi öğrendim. Yani ben gerçekten bak bir gün bir, bir çözüm üretilmesi gereken bir şeyde başında sıkışırsa ara, aklım yettiğince çözüm üretmeye çalışırım veya çevrem yettiği sürece çözüm üretmeye çalışırım.
Müthiş bir şey.
Çünkü ondan sonra hayatım da böyle ya, catering işi de böyleydi ya, catering yıllarım da çünkü sürekli onu unuttuk, bunu yaptık, işte pirzola bitti filan.
Evet. Evet.
Hayat böyle geçti yani.
Müthiş, evet. Ya, a- aslında konuşacak o kadar çok şey var ki ama yaptıklarından da biraz konuşmak istiyorum. Sosyal medyada gördüm, dünyayı gezmeye başlamışsın.
Evet.
Değişik yiyecekler tadıp, e, bölge yemeklerine bir teftişe mi çıktın?
Evet.
Neler oluyor? Bir onları dinlemek istiyorum.
Şöyle.
Arda'nın Mutfağı devam ediyor.
Hı hı.
on beşinci sezon.
Evet, Arda'nın Mutfağı on beşinci sezon. O da aslında çok tesadüfen.
Darısı başıma. Ben üçüncü sezonumdayım.
Amin, amin inşallah, maşallah yaparsın.
on iki sezondan süper, harikalı.
Ya evelallah yani senin enerjin çok yüksek, ee, ve şey de çok, ya ekip de çok keyifli ve tatlı, inşallah yolu bahtı uzun olur.
Evet, çok isterim. Çok. Aynen, inşallah.
Ya benim hiç televizyon projesi yapmak gibi bir şeyim yoktu açıkçası. Ee, hayatımda da böyle bir ünlü olayım, ben herkes tanısın gibi bir dünyam da yoktu. Ben işimi iyi yapayım, işimle tanınayım bana yeterdi.
Tabii.
Ee, işte Özlem'i tanıyorsun.
Tabii, tabii, tanıyorum.
Özlem'le biz işte bir o, o dönem bir markanın marka elçisi gibi çalışıyor, iş yapıyoruz filan. Öyle ben çok güzel bir sunum yaptım. Çok güzel anlatmışım onun dediğine göre. Demiş ki ya bu herif çok yetenekli. Hem işini çok iyi yapıyor, hem çok iyi anlatıyor, hem karşındakine çok iyi geçiriyor filan.
Evet.
Tam ekran yüzü. Bana dedi ki sen tam ekran yüzüsün. Dedim ki ekran yüzü ne demek abi? Yok dedi yani hani boy, post, proporsiyon. Bir de Peki meki demo çektik, öyle başladı.
Tamam.
Vallahi hiçbirimiz on beş sezon gideceğini düşünmüyorduk açıkçası. E, hatta şey diyorduk böyle altıncı yedinci sezona geldim. Onu da bitiririz herhalde ya filan, hani izleyici almaz artık diyorduk. Maşallah ki on beşte hala evet gidiyor.
Çok keyifli ama, çok güzel.
Çünkü içten ve samimi.
Evet.
Ama tabii değişik bir şeyler de yapalım istiyoruz. İşte senin de geldiğin Omuz Omuza'yı yaptık.
Çok güzeldi, evet.
O da çok tatlı bir program.
O çok güzeldi.
Ee, bir de şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Dünyadaki farklı bölgelere, farklı destinasyonlara gidip orada yeme içme, o bölgenin böyle özelliği olan şeylerle ilgili bir, bir tatlı böyle kısa bir yemek dizi programı yapıyoruz. Orada tabii yemek pişirme yok ama e, çok basma kalıp yerlere gitmeye çalışmıyoruz yani.
Tamam.
Biraz farklı yerlere gitmeye çalışıyoruz. E, bayağı da eğlenceli bir içerik oluyor. Çünkü o, o da benim içimdeki biraz var olan fırlamayı ortaya çıkarıyor öyle.
Çok güzel. Süper.
Bir bakmışsın pazar yerine girmişim, orada birileriyle yılan oynatıyoruz. Bir bakmışsın orada gitmişsin ocağın başında kebap çeviriyoruz. Bir bakmışsın Michelin yıldızlı restorana girmişim. Ver abi ben de hemen ucundan gideyim yapayım filan. Bayağı tatlı bir iş oldu yani o da.
Ya bir de gezmek dünyanın en güzel şeyi, senin mesleğin için de çok doyuran bir şey.
Evet.
Daha bir kafan açılıyor, farklı bakıyorsun, öğreniyorsun.
Öğreniyorsun. Öğreniyorsun yani.
Çok önemli. E, programlar devam ediyor.
Devam.
Onun dışında babalık devam ediyor.
Babalık devam ediyor. Vallahi onun dışında hani çok da bir şeye vakit kalmıyor açıkçası.
Zaman yok. Bisiklet ne oldu?
Bisiklet iki senedir duvarda duruyor.
Deme.
Vallahi mecburen, çünkü şöyle oluyor. Şimdi diyorum ya sana her şey aslında bir fırsat maliyeti diye.
Evet.
Ben şöyle bir karar aldım. Sabahları kızımla geçirdiğim vakit acayip keyifli. Sana birkaç tane videosunu gösterdim.
Evet, gördüm.
Ya çünkü sabahleyin uyandığı zaman benim için en tatlı zaman o ve onu da kaçırmak istemiyorum. E, bunu önden görüyorsam bu bir seçkidir. Ben de bunu seçtim ve çocuğumla daha çok vakit geçirmeyi spora tercih ettim vallahi.
İyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın.
Eyvallah.
Peki, e, bebek yemekleri konusunda da bir uzmanlık var mı şu an itibariyle?
Hı.
Yapıyor musun?
Çok öğrendim biliyor musun?
Gerçekten.
Vallahi billahi böyle tuhaf tuhaf.
Tahmin ediyorum seni.
Ya her şeyi bir kere daha böyle minnoş porsiyonlarda yapmayı öğrendim. Sonra e, ya çok ilginç. Her çocuk aslında ebeveynine bir şeyler öğretiyor. Ben sabah çok komik bir şey söyleyeceğim sana.
Yüzde yüz.
E, eskiden baba değilken arkadaşlarımın çocuklarıyla şey yapar. Mesela çocuk bir şey söylerdi. Diyor go filan falan. Ne dedi filan derdim. Annesi ya da babası anlardı onu.
Evet.
Aa öyle mi dedi filan. Ulan şimdi anlıyorum. Çünkü bütün gün beraber geçiriyor filan falan. İşte dit yaptı diyor filan. Ne diyor diyor? Çiş yaptı diyor filan diyorum.
<chuckles> Evet ya.
Niye? Çünkü onunla vakit geçiriyorsun ve öğreniyorsun.
Aynen.
Yemekte de öyle biliyor musun? Sana belli bir süre içinde öğretiyor abi. Mesela tatlı patates sevdiğini, karnabahar sevdiğini, ıspanak sevdiğini bana öğretti. Ve dedi ki biz bunları yapalım.
Aşkım.
Ama çok ilginç, köfte sevmiyor mesela. Yani çocuk kö- Hayır, çocuk köfte sever, bizimki köfte sevmiyor mesela.
Güzel diye ben de bak bakar mısın? Tamam.
Hani, hani mesela bir iki, sonra bakıyorum ki köfte sevmiyor. Ama yani hayatında da köfte yiyecek ya, nasıl yapabilirim? Geçen gün şöyle bir şey keşfettik yani işte e, anneannesi Dolma yapmış.
Ne yaptın?
Dolma içi artar ya biraz kalır hep böyle.
Tamam.
Dolma içini dolaba koymuş. Dedim ki ya ben bu dolma içini pişireyim. Tamamen pişirdikten sonra soğuttum. İyice böyle top yaptım. Galeta ununa bulayıp fırınladım, çıkarttım. Kıtır kıtır yedi. Böyle böyle tuhaf tuhaf şeyler bulmaya çalışıyorum sürekli. İcatlar yapmaya çalışıyorum ki
Çok iyi fikirmiş ama tabii bu vizyon. Ben mesela şey düşünmüştüm, karnabahar seviyorsa karnabaharla kıymayı karıştırıp böyle bir köfte yapmak, sebzeli köfte gibi yedirmek gibi düşünmüştüm ama bu çok iyiymiş.
ne güzel işte. Ay, ay ne güzel yani. Hani sonuçta dediğim gibi bir şey yok yani. İşte pankek yapıyorsun. E çünkü her gün aynı şeyleri yemek istemiyor çocuk. Farklı şeyler yemek istiyor.
Evet.
Ben kendi çocuğum için dengeli bir şey yapmaya çalışıyorum. Yani hamur işi de yiyor, sebze de yiyor, meyve de yiyor. Mümkün olduğu kadar dengeli yapmaya çalışıyorum. Tarif yerine fikir vermeye çalışıyorum.
Ama olsun, bir tane tarif bile ba- benim çok işime yarayabilir an itibariyle.
Bak bu dolma içi tamamdır.
Kesin yapacağım gidip çocuklara yani.
Aha.